Allah hepinizden razı olsun.
Cümlemizden.
Yani sizlere ulaşabilmek için inanın çok mücadele verdik.
Ben e, sanatçı değilim, bir fenomen de değilim. Ben normalde yayın yaptığım zaman illaki insanları görüyorum.
Evet. Rabbim hepinizden razı olsun. Ee, bir sanatçı olmak ya da fenomen olmak değil. Yani yüreği güzel insanların burada bu platformda olması ve böyle çocuklarımızın sesini duymaları, sesimizi duyurmanız vesile oluyorsunuz sesimizi duyurmaya. Rabbim binlerce kere razı olsun. Annelerimizin elinden öpüyorum.
Cümlemizden. Cümlemizden. Umarım bir faydamız olur. Umarım e, insanlar gerçekten duyarlı olur. Ama ben yine yineliyorum. Sadece yayını alarak sesin duyulmasında bir fayda olur mu? İllaki olur ama ben isterim ki buradaki bütün yargıçlar ya da durumu iyi olan insanlar ortak yayın yaptığın kişiler de aynı şekilde orada olmasını isterim. Sadece yayını alarak alıp yan tarafa geçin e, denmesi değil de biraz da elimizi taşın altına koyalım. Eğer bir şey yapılacaksa hep beraber yapılsın. Ben bundan e, dolayı bunu söylüyorum. Benden önce de orada Şafak Vakti vardı, Hugo Boss vardı, Kekeç Kenan vardı, Onur Sermik vardı.
Evet.
Ben kimse üstüne alınmasın. Ben onları da zaten orada gördüm.
Hepsi buradalardı.
Diğer herkes burada olsun bu akşam. Benden sonra da istersen bunu kapatıp tekrar bir P K yapalım bu bittikten sonra. İkinci P K'yı da yapalım.
Yapalım. Bu akşam her şey Eymen'in karanlığı için, karanlığının aydınlığa dö- dön- dönmesi için Eymen daha yedi yaşında. Bu akşam hepiniz Eymen'e umut olacaksınız.
Hı hı.
Eymen tekrar e, o aydınlığa kavuşabilir. Yapalım seninle lütfen, yapalım sizinle.
Hiç
Allah hepinizden razı olsun.
cümlemizde. Buna da vesile olan e, Onur Sermik fanları diyelim.
Evet.
Bir gelip bin kişi, iki bin kişi yazmaları, onlara da Allah razı olsun. Böyle bir şeye vesile oldukları için.
Rabbim binlerce kere razı olsun. Rabbim binlerce kere şu an ekranımda olup destek veren, e, o bir geçmiş olsun diyen insanlardan bile dahil ben her zaman biz bu duayı, biz çok fazla kişilerle yayın yapmıyoruz, e, biliyorsunuz. Ve şurada yayınımı paylaşan insana bile ben defalarca kez dua eden yüreği yaralı bir anneyim. Rabbim hepinizden razı olsun ki şu an anlatamam içimdeki o sevinci.
Ben, bu da e, chatte ortalığı karıştıran basit insanlar için olsun. Şu anki açacağım hediye de Onur Sermik adına, kardeşim adına atıyorum.
<laughs> Rabbim hepinizden razı olsun.
Eğer adamlıksa lütfen chatte böyle saçma sapan şey yapmayın. Biz burada bir hayır işi yapıyoruz, bir yardımcı oluyoruz ama biz hala dedikodudayız.
Evet.
O hediye de Onur adına gelsin.
Ben
Ben onun adına da attım.
Çünkü araba geldi.
Kendisine
Araban geldi. <laughs> Ay çok teşekkür ediyorum ya.
inşallah bir faydamız olur.
Ne demek bir faydamız olur. Ee, Allah hepinizden razı olsun. Rabbim çok razı olsun.
Hepimiz.
Onur Sermik abimizin adına da sen, senin araban da geldi Eymen. Hugo abin de aslanlar gönderdi sana şafak vakti. Yani hepinizi say say bitmiyorsunuz.
Her
Bitmeyin hiç. Hep çok olur. İnşallah hep çok olur. Hiç bitmeyin. Hacı Gülenler, e, Onur Sermik, Kekeç Kenan abi hiç bitmeyin. Hep çok olun, hep var olun. Rabbim hepinizden binlerce kere razı olsun. Rabbim kesenize bin bereket versin. Oy, iyi yaşa paşam benim. İyi yaşa aslan paşam benim. Şöyle görmesinler annemin acı çektiğini. Benim oğlumun acı çektiğini görmesinler. Hiç bunu temizleyelim boğazını. Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim e, hayırlarınızı artırsın. Böyle duyarlı olduğunuz için gerçekten e, yüreği öpülecek, eli öpülecek insanlarsınız. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Hepinizden razı olsun. Hacı Gülen abi, Hacı Gülen abi ben de iyileşeyim de ben bir göreyim sizleri de ben sizlerle P K atacağım de, P K'larla yarışacağım de. Hepinizi de yeneceğim inşallah de.
İnşallah.
İyi başım. Eymen çok güzel bir çocuktu. Eymen çok akıllı bir çocuktu. Eymen, e, anneciğim sen büyüyünce ne olacaksın dediğimde ben savcı olacağım diyen bir çocuktu. Savcının ne olduğunu e, bile bilmeyen bir çocuk iken ben büyüyünce savcı olacağım diyen bir çocuktu maalesef.
Hı?
Eymen üç yıldan beridir bu şekildeyiz ama Allah'ın izniyle en azından Muhammed Eymen üç yıl sonra bana anne diyebilecek.
İnşallah.
Kün feyekün Rabbim ol dedikten sonra olmayacak hiçbir şey yok. Bu arada Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim hepinizden razı olsun.
Aynen.
Rabbim hepinizin birini bin etsin inşallah.
Ben e, sizinle ilgili değil, şimdi kaos olması da yanlış bir şey ama arkadaşlar benim Onur'la birbirimizden haberimiz var. Onur orada misafir istedi. Doğru mudur abla? Onur sizin misafir, sonra da bana yazdı.
Evet.
Eklememi ve yayın açmamı istedi. Ve ben de yayın açtım.
Evet.
Benim söylemiş olduklarım tamamıyla Onur'la bilgisi yok. Eğer öyle bir şey olsaydı zaten Onur bana yazmazdı.
Ben Onur adına o yapamadı, ben geldim. Beni uygun gördüğü için ben geldim. Ondan da Allah razı olsun. Chat'teki herkesten de Allah razı olsun. Onur için de ben burada bir şey yaptım. Çünkü Onur beni önce olarak gö- gör- gördükten sonra Onur'un adına da atmak şeref verici bir şey. Ama chat sürekli başka sağa sola çekiyor. Ben şu anlamda söyledim. Eğer buradaki yargıçlar ve yayıncılar diyorum ki yayın açtıkları zaman elini taşın altına koysun. Biraz daha elini taşın altına koysun diyorum. Ben bunu söylüyorum. Burada herhangi bir kişiyi ima etmiyorum. Zaten Onur'dan ben bu görevi aldıktan sonra Onur'la benim dostum herkes biliyor. Herhangi bir sıkıntım olmadığını da biliyorsunuz. Ama chat'te ısrarla böyle şeyler yazmayın. Şu an yapacağımız tek şey bebeğimize yardımcı olmak.
Ben e, chat'i okumuyorum. Ne olup ne bittiğini abicim bilmiyorum ama ben sadece şu an Muhammed Eymen'e yapılan iyilikleri görüyorum.
Evet.
Arkadaşlar ben şu an sadece iyilikleri görüyorum.
Aynen görüyorsan.
Kötülükleri bu kadar iyilikten sonra görebilir misiniz yapılan bir kötülüğü?
Hayır.
Asla görmezsiniz. Onun için şu an sadece o iyilikleriniz var. Vallahi yemin ediyorum yalan söylemeye gerek yok. O aşağıda aşağıdaki yazılanları görmüyorum. Yalan söylememe gerek yok. Ama o selamlarınıza selamla cevap veriyorum. O geçmiş olsun dilekleriniz için Rabbim binlerce kere razı olsun ve kötü şeyleri görmüyorum.
Cümle
Evet, Onur Sermik abimiz Hacı Gülen'le P K yap, e, Eymen'imiz için dedi. Ve ondan sonra e, şeyden misafirden misafirden ayrıldı. Size bağlandık yayını kapatıp sizi takip. Ben daha önce sizi takipteydim bu arada. Ama sanırım sayf- sayfanız mı kapandı?
ben
Bir şeyler oldu, takip tamamen hesap gitmişti bende. Takip ediyordum, yayınlarınıza da geliyordum.
bir, bir buçuk iki ay ara vermiştim. Yoktu.
Anladım, doğrudur, doğrudur. Evet, hesapta değildik. Neyse yayınımızı kapattık, sizlere bağlandık. İyi ki de bağlandık. Yüreği güzel insanlar, dediğim gibi biz kötülüğü görmüyoruz, biz güzellikleri görüyoruz.
Aynen. Buna vesile olan herkese de sonsuz teşekkür ediyorum. Onur Sermik ailesi başta olmak üzere ve Onur Sermik'e teşekkür ediyorum. İnşallah Rabbim şifa verir abla. Elimizden geleni e, yapmaya çalışacağız. Elimizi taşın altına koyalım. Bu platformda büyük insanlar var. Herkes bir umut gerçekten daha güzel olacak.
Teşekkür ediyorum.
Var mı benden bir
Kesinlikle. Canının sağlığı. Çok teşekkür ediyorum. Ben Hacı Gülen kardeşim çok çok teşekkür ediyorum. Rabbim senden de e,
cümlemizden?
sizin tarafınızdan gelenler ve Onur Sermik ailesi hepinizden Rabbim binlerce kere razı olsun.
Bugün emek
Küçük Muhammed Eymen'ime duyarsız kalmadığınız için e, yüreklerinizden, ellerinizden öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum bir anne olarak. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah Rabbim en yakın zamanda şifayı verir. Bir an önce sağlık kavuşur diyorum.
İnşallah. Benim mucizem, inşallah mucizemi sizlerle paylaşacağım. Sizler de onun bir teşekkürünü inşallah alacaksınız.
İnşallah.
Allah razı olsun. Hayırlı geceleriniz olsun.
Bizi tekrardan geçmiş olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler. Yayında da kalın.
Allah razı olsun.
Şu an zaten sıralamada
Yayındayız. Yayındayız. Evet, yayındayız. Bu akşam e, Eymen için yayındayız arkadaşlar. Lütfen siz de yalnız bırakmayın bu akşam Eymen'imizi.
tamam. Görüşmek üzere diyorum.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.
Sizden de cümlemizden.
Evet.